Merhaba sevgili Yenigün TV izleyenleri. Şu anda sizlere bir kolaj işçisinin atölyesinden sesleniyoruz. Kendisi kendisini bir kolaj işçisi olarak tanımlıyor. Sevgili Gürkan Develi yanımızda. Gürkan Bey, öncelikle bize kolaj ne demek, kolaj sanatı ne demek bir tanımlayabilir misiniz?
Kolaj sanatı eski gazetelerden, eski bezlerden, tahta parçalarından bir araya getirilmiş, yani farklı resimlerinden oluşan yeni bir kompozisyon. Yani gazetelerden farklı resimler kesiyorsunuz veya dergilerden bunları bir araya getiriyorsunuz. Buradan bambaşka bir serüven ne çıkıyorsunuz. Bazen beklediğinize yakın bir şey çıkıyor, bazen hiç beklemediğiniz bir sonuç çıkıyor. İlginç olan bu zaten. Hani çıkarken yola ben şunu yapacağım diyemiyorsunuz her zaman. Ve sürprizler içinde sürekli var. Bu anlamda zevkli ve zamanı iyi değerlendiren ve üretken bir sanat dalı.
Yani bir kompozisyon sanatı diyebilir miyiz aslında?
Evet, bir kompozisyon sanatı diyebiliriz. Dijital ortamda hazırlanan bir sanat da diyebiliriz. Yani kompozisyonlar sadece artık şeyde yapılmıyor. Hani kalemle veya resimlerle veya yazıyla yapılmıyor. Artık günümüzde dijital olarak da yapılıyor. Yani kolajın birçok yönü var. Bunlardan da bir tanesi dijital. Şiirin kolajı var. Değişik konuların artık kolajı yapılır hale geldi. Bu konuda bir gelişme ve genişleme var.
Sadece görsel olarak değil, şiirde de var.
Değil. Şiirde de var. Farklı alanlarda, edebiyatta kolaj çalışmalarını duyuyoruz, görüyoruz bazen, karşılaşıyoruz.
Peki bu Türkiye'de daha yeni yeni bilinen bir şey sanırım anladığım kadarıyla ama dünyada tarihi nasıl?
Şimdi bu Türkiye'de şöyle biliniyor, yaygın değil. Yani sınırlı kesimlerde bu biliniyor. Belirli kesimler bu konuda daha çok çalışma yapan ressamlar yaygın olmamakla birlikte bir çalışması var uzun süredir. Dünyada da kübistlerden dadaistlere geçen, dadaistlerin geliştirdiği, yani 20. yüzyılın bir sanatı olarak biliniyor. Ve bu anlamda da Avrupa'da yaygın diyebilirim. En azından onu biliyorum. Avrupa'da yaygın olarak kullanıldığını biliyorum.
Siz kaç yıldır uğraşıyorsunuz bu sanat dalıyla?
Ben 2,5 yıldır uğraşıyorum.
Nasıl başladınız?
Başlamam pandemi döneminde başladı. Pandemi dönemi bildiğiniz gibi herkes eve kapattı. Herkes kendince bir şeylerle uğraşarak, kimi zaman kitap okuyup, kimi zaman işte yürüyerek, hani evde yapabildiği oranda spor yaparak zaman geçiyordu. Zaman zaman işte televizyon güzel, TV2'de diziler izlenerek zaman geçiriyordu. Ama bir gün dedik ki yürüme, işte artık her şey bir sınır tükenme noktasına geldi, bıkma noktasına geldi. Dedik eşim indi, ben dedi çalışma yapacağım, kolaj çalışması yapacağım diye indi atölyeye. Ben yukarıda salonda koridor uzun yürümeye devam ettim bir müddet. Sonra geldim baktım çalışma devam ediyor. Ben de karşısına oturdum. Atölyedeki eski gazeteleri topladım. Kesmeye başladım. Bir kapın içine, geniş bir kapın içine onları doldurdum. Onlardan başladım. O nasıl yapıyor? <laughs> Ben de biraz bakayım. Onlardan görselleri kesip yapıştırma, tekrar deneme yaptım. Tabii bu arada benim görsel zekamın da daha hızlı çalıştığını eşim fark etti. Çünkü 2-3 tane dedim ben hazırladım. Sen ne yapıyorsun deyince ben dedim kolaj yapıyorum. Nasıl yani dedi. İşte dedim 2-3 tane denemem var. Denemelere baktı. Gayet başarılı buldu. Dedi görsel yönün daha hızlı ve bu konuda sen çalışma yapabilirsin, başarabilirsin bunu dedi. Böyle bir cesaretle başladım. 2 yılda da 100'e yakın bir kolaj çalışmam var.
Eşinizin yorumu sizin için değerli çünkü kendisi de bir ressam aynı zamanda, Yeşim Bayanoğlu. Aynı zamanda burası onun da atölyesi.
Onun atölyesi. Evet, ben onun atölyesinde şu anda üretimlerime devam ediyorum.
Bir serginiz olacak 21 Ekim'de saat 3'te Buca'da Pembe Köşk'te.
Evet.
5 gün sürecek bu sergi. Açılışı cumartesi günü. Bu dördüncü serginiz. Şunu sormak isterim. İlk sergiden bu yana aldığınız tepkilerde ne gibi bir değişim oldu?
Şimdi aldığım tepkilerde şöyle diyeyim, bir değişim gözlerimi genel olarak motive eden değişimler. Yani ilk aldığım tepkide de sergide de 400'ün üzerinde Bostanlı Sanat Galerisi'ndeydi. 400'ün üzerinde izleyiciyle karşılaştım. Bundan birçoğuyla sohbet etme imkanı buldum. Oralarda değerlendirme şuydu genel olarak, işte çok farklı konuları değinmişsin.
Ben bunun bugün için bir olumlu olduğunu düşündüğüm için bu farklılığı nasıl arttırabilirim? Bu zenginliği, kolajdaki zenginliğimi, konu zenginliğini nasıl arttırabilirim? Bugün ona yöneldim. İşte ona yönelince de 4-4,5 aylık bir çalışmayla futbol kolajımı, futbol üzerine bir kolaj yaptım. O da belki dünyada bir ilk. Çünkü internete girip baktığımızda sadece Beşiktaş ve kolaj ismini bir şey var ama yazı var. Onun da ne kadar gerçekleşip gerçekleşmediği, pratiği geçip geçmediği o konunun bilmiyorum açıkçası. Ben kolajı renklendirmeye, yani sergiye gelen izleyiciye farklı bir şeyler sunma yönünden gerekli yani çok olumlu tepkiler alıyorum, hala alıyorum bu tepkileri, teşvikler alıyorum. Örneğin Buca, daha önce sergime gelenler Buca'ya da gel sergi aç dedi. Ve bu konuda ısrar ettiler. Israr edince ben dedim Buca'da artık bir zorunluluk oldu. Madem arkadaşlarım istiyor orada bir sergi, orada bir sergi açmalıyım dedim.
Buca'daki sergi bir davet üzerine oldu yani.
Evet. Daha önce Bostanlı'daki sergime gelen arkadaşlarım Buca'da da açmam gerektiğini, hatta birçok yerde açmam gerekiyor ama özellikle Buca'da açmam için teşvik ettiler. Tekrar tekrar arayınca ne zaman açıyorsun deyince dedim artık dedim bu iş Buca'da açmam gerekiyor deyip bu yola çıktım. Gerekli başvuruları yaptım. Belediye ile anlaşmayı yaptım. Gerekli şu anda hazırlıklarında %98'i hazır durumda. Yani yarından sonra açacağım. Cumartesi günü %98'i hazır durumda.
Siz daha çok kolajlarınızda ne üzerine çalışıyorsunuz? Hangi konular üzerine?
Kolajlarımda ekolojiden kadına, tarihe, ondan sonra yangınlara, futbol üzerine zaten var. Genel olarak düşünme üzerine de, yani düşündürecek her konu benim için önemli. Yani buna benzer çok değişik konular önemli. Ben insanları ne kadar düşündürebilirim dert ediyorum. Bunun için de kolajlarımı isim vermiyorum özellikle. Yani altlarına şudur demiyorum. Çünkü o ister istemez yönlendirici oluyor. Düşünmeni bir nevi sınırlandırmış oluyorum. Ben ne kendimi sınırlandırayım ne sergiye gelenleri sınırlandırayım diyorum. Herkes özgürce kendini ifade etsin.
Ve ben buradan bir şey öğreneyim. Onlardan da bir şey öğrenme derdim var bu şekilde.
Şöyle bir şey oldu mu bir kolajınızda pek çok farklı yorumu duyduğunuz, ha bu kadar açıldı, sınırları çok genişmiş aslında dediğiniz bir çalışmanız oldu mu?
Tabii ki bu konuda doğaldır ki her insan farklı bir kültürel birikime sahip. Benim kolajlarımda genel olarak bunu rastlıyorum zaten. Yani gelen şahıs ilk gördüğü farklı oluyor. Ondan sonra bir daha dönüp dolaşıyor. Ha şu da varmış diyor. Mesela aynı şahıslardan da ikinci, üçüncü tur dolaşırsa bunları farklılıkları duyabiliyorum. Bazen gelip soruyorlar. Bunu mu yapmak istedim? Ben hayır diyorum mesela. O değildi ama öğrendiğim iyi oldu diyorum. Bu şekilde sergiyi gezip işte yani bunu daha farklı mekanlarda açmalısın. Hani şehir dışına çıkmalısın öneriler oluyor. Yani İzmir'le sınırlı kalma. İşte bu güzel şeyler üretiyorsun. İşte bunlarla güzel baskı, tişört baskıları olabilir önerileri var. Yani çok çok farklı öneriler, değerlendirmeler, fikirler duyuyorum, görüyorum.
Peki sizin farklı şehirde sergi açmak gibi ya da bunu daha çok büyütmek gibi bir hedefiniz var mı ya da hedefleriniz neler bu çalışmalar kapsamında?
Tabii yani şöyle söyleyeyim, bir hedefi olmalı. Ben yapabileceğimin sınırlarını zorlamak istiyorum. Yani eğer İzmir'de bunu açıyorsam, atıyorum bir gün Ankara'da açabilmeyi düşünüyorum. Bir gün İstanbul'da açabilmeyi düşünüyorum. Yani ileriki belki 3-5 yıl sonra gerçekten bu konuda daha da zenginlik yakalarsam, yurt dışında da imkanlarım olursa yurt dışına da gitmeyi hedefliyorum.
Siz şimdi isim koymuyorum dediniz ama ben en azından bir iki tanesini sizin bize anlatmanızı rica edeceğim eğer mümkünse sergiden önce. Mesela serginin afişi, örneğin bu çalışmanız serginizin de afişi.
Evet.
Bunu biraz bize anlatabilir misiniz?
Şimdi günümüzde kadın sorunu temel sorun haline geldi. Yani sistemden, erkek egemen sistemden doğru artık her gün bir kadın cinayeti sıradanlaştı. Bu çok korkunç bir şey. Bunun kabul edilmemesi gerekiyor. Bunu her anlamda itiraz yapmak gerekiyor. Bu itirazı bir yerden ben de katılayım dedim düşünürken. Bu anlamda Bu sorunu dile getirecek bir araça dönüşsün istedim. Buradaki bir hedefim de kadının yaşama bir anlamda zar atmaması gerektiğini, insanların, sadece kadınların değil tüm insanların yaşama bir zar atmaması gerektiğini, herkesin geleceğinin kaygısı olmaması, herkeste, kadınlarda işte yarın ne olacak kaygısı, benim ömrüm nasıl geçecek kaygısı olmaması gerektiğini inandığım için ben de bu yönde küçük bir katkım olsun istedim.
Buradaki zarların anlamı aslında rastgele yaşanmamalı, can güvenliğimizin rastgeleliği üzerine.
Evet, rastgele yaşamam, can güvenliğimiz, iş imkanları, yaşam, sosyal güvenceler açısından bir rastgeleliğe itiraz olsun.
Elinize sağlık. Şimdi de futbol çalışmanızı anlatmanızı rica edeceğim. Çünkü belki de dünya tarihinde ilk kez bir futbol kolajıyla karşılaşacağız. O nedenle o tablonun önüne gidelim şimdi. Evet, sözünü ettiğiniz tablonuz, çalışmanız önümüzde. Birçok tarihsel futbol karakteri var aslında tabloda. Siz anlatır mısınız bize?
Futbol günümüzde kitlelerin çok yoğun olarak ilgilendiği bir spor dalı. Artık endüstrileşmiş durumda. Bu bir tehlike aynı zamanda. Bunun tehlikesi neydir? Bunun tehlikesi şu: endüstrileşen futbol ister istemez insanları süreç içerisinde sporla ilgili bir takım futbolla ilgili yanlış yönlendirmelere ve yanlış sonuçlara da neden olabiliyor. Yani önemli olan mesela Türkiye gibi ülkelerde daha farklı yorumlanıyor. Bu bir nevi mafyalaşma, futbol, siyasette nasıl mafyalaşma varsa futbolda da mafyalaşmalar oluyor. Haliyle rüşvetler, maç satın almalar, skorlarla oynamalar, işte futbolcuların yaşam güvencelerini de ortadan kaldıran bir sonuç bu. Yani bunların ekmeklerini, ekmek paralarını kazanmalarını da engel olan, yani yarın bu kirli sistemde, oluşan kirli sistemde bir itiraz olduğunda bu ister istemez bu futbolcu bir şekilde ekart ediliyor. Şimdi bu gibi farklı toplumsal sorunlara, sosyal sorunlara neden oluyor. Bir nevi örgütsüzlüğü besliyor, toplumdaki güvensizliği besliyor. Güvensizlik, örgütsüzlük zaten iç içe olan şeyler.
Bu örgütsüzlüğü ortadan kaldırmak, güvensizliği ortadan kaldırmak, mücadeleyi ve etik değerleri ön plana çıkarmak gerekiyor. Bu nedenle örneğin bir örnek vermek gerekirse diye örnekle bunu bağlamaya çalışalım. Sokrates Brezilya'da federasyon başkanlığına adaylığı koydu. Aynı zamanda öncelikle futbolcuların sendikalaşmasıyla uğraştı. Daha sonra emekliye ayrıldık, futbol bıraktıktan sonra federasyon başkanlığına aday oldu. Seçimi kazanamadı. Kazandırmadılar daha doğrusu. Hani kazanma imkanları vardı çünkü ülke milli takımının en önemli futbolcularından biri. Ama geçmişte sendikayla uğraştığı için geçmişte böyle bir şey, bütün sistem onun karşısında birleşti ve seçimi alarak onu ekart etme. Yani bir anlamda futbol etiğinin ekart edilmiş oldu. Yani futboldaki ahlaki değerler, bir takım insani değerler ekart edilmiş oldu. Sadece Sokrates isim olarak değil, bir mantık ekarte edilmiş oldu orada. Bu nedenle endüstrileşme biraz riskli buluyorum, tehlikeli buluyorum. Bunu da dile getirmek için böyle dedim. Hem günümüzde bu futbol bu kadar toplumsallaşmışken bunun sosyal boyutları, siyasal boyutlarını da dile getirmek gerekiyor. Etik değerlerini dile getirmek gerekiyor. Düşündüm, böyle bir şey ortaya çıktı. Mesela Sokrates'in üzerinde düşünür Sokrates var. Ne der? Sorgulanmayan hayat yaşanmaya değmez der. Yani tüm hayatı bizim tek yönden bakmamamız gerekiyor. Birçok yönden sorgulamamız gerekiyor. Ve futbolcuların arasında düşünür Sokrates'i koydum. Tabii seyirci diyecek ki belki bir kısmı izleyicinin ya bu neden diyecek. Bunu neden sorusunu sorması benim için çok değerli. Yani hepsini normal karşılayacak belki ama işte ama diyecek bunu neye koydum? Atıyorum. Şimdi futbolculara baktığımızda Eto'o Hitler döneminde çekilen bir maçtan fotoğrafların arasında. Şimdi bir tarafta Lefter var mesela Fenerbahçeli. Metin Kurt var. Yine Türkiye'de futbolda milli takıma yükselmiş. Önemli başarılarda adım atmış ama daha sonra sendikayla uğraştığı için tasfiye edilmiş. Hani yok sayılmış bir anlamda. Onu da Burada aldım. Diğer taraftan Metin Oktay var, İzmirli. O da bir dönem Deniz Gezmiş'in idamına karşı çıktığı için bir gözaltı olayı var. Onun fotoğrafını da en öne koydum. Kadın eksikti. Onun için bir hakem koydum. Kadın futbolu da artık günümüzde gelişiyor. Daha fazla yer vermem gerekiyordu bu konuda. Bu eksiklerden biri. Ama onu dedim, hiç olması bir hakemle hakemi koyayım ve böylelikle zenginleştireyim diye düşündüm.
İki tane de krampon var. Bunların hikayesini anlatabilir misiniz?
Şöyle, şu siyah krampon 1925'lerde kullanılan, yani tarih belirli dönemlerinde, daha doğrusu tarihin belirli dönemlerinde futbolun başlamasıyla birlikte kılık kıyafet de değişiyor. Hem düşünsel değişim oluyor, hem bu düşünsel değişimin yansıması olarak kıyafet. Mesela ilk krampon olarak kullanılan ayakkabı da bot şeklinde. Bundan daha yüksek. 1926'larda daha kısa oluyor. 26'lardan sonra, 50'lerden sonra bildiğimiz klasik krampon artık haline alıyor. Yani bu daha sonra üretilen, hala kullanılan krampon tarzı. Burada ilk futbol maçı var aşağıda. İlk futbol maçı var. Ve futbolla ilgili değişik karakterlerin, değişik tarihsel süreçlerin süreçleri bir şeyde, kolajda anlatmaya çalıştım. Ama bu kolaj benim için sadece bir kolaj değil. Benim için minik bir okul. Yani bir futbol okulu olarak düşündüm ki futbolu başlayan bir genç gelsin, futbolun sadece bir oyun olarak değil, etiğiyle, bir kültürüyle birlikte futbolunu geliştirsin. Yoksa öbür türlü gelişme olduğunda bu çocukların çoğu yarı yolda devre dışı kalıyor. Gerçekten çok parlak futbolcu olabilecek oyuncular hem siyasi destek olmadığı için, etraflarında amcaları, dayıları olmadığı için, hem de bilgiye ulaşmakta, ekonomik nedenlerinden doğru bilgiye ulaşmakta zorlandıkları için kendilerini geliştiremiyorlar, besleyemiyorlar zaten bir taraftan da. Bu açıdan ben yeni yetişen ve futbola ilgi duyan gençlerin bir bilgiyle birlikte antrenmanı yoğurmalarını düşündüm. Kendim de bir amatör olarak futbol kısa bir süre yani oynadım. Güreşle ilgilendim. Sporun bazı dallarıyla ilgilendim. Ben bunun bir katkı sunacağına futbola, futbolculara küçük minik bir katkı sunacağını düşünüyorum.
Başka sorunuz varsa?
Son olarak sol üstteki tribün hangi takıma ait ve neden o fotoğrafı seçtiniz?
Şimdi özel bir seçim yok <laughs> işin açıkçası. Mesela bazı şeyler süreçte tesadüfen oluştu. Yani dört köşeye farklı dönemlerden dört tribün olsun istedim. Onun için farklı dönemlerde en uygun renkler, renk uyumu da dağılımı da önemli çünkü. Renk dağılımına göre de bunlar oluştu bir taraftan. Yani futbol takımlarına göre değil de daha çok renklerine göre ve kültürlerine göre, altyapılarına göre, spor altyapılarına göre oluşturulmuş, sosyal altyapılarına göre oluşturulmuş bir kolaj çalışması.
Çok teşekkür ederiz Gürkan Bey. Son olarak tekrar hatırlatalım. Buca'da Pembe Köşk'te 21 Ekim'de saat 15.00'da serginin açılışı var. Bir kolaj işçisinin günlüğünden isimli kolaj sergisi 21 Ekim'de saat 15.00'da Buca'da Pembe Köşk'te sanatseverlere açılacak. 5 gün sürecek. Gürkan Bey, eklemek istedikleriniz var mı?
Kolaj sergime tüm kolaj sanatseverleri, kolajla resimle ilgilenen yurttaşları bekliyorum. Ayrıca spor severleri de bekliyorum. Çünkü ilk defa bu çaplı büyük bir diğer kolajlarıma nazaran çok büyük bir ebatta futbol konulu kolajım var. Bu anlamda da spor severleri de bekliyorum.
Evet sevgili izleyenler, Gürkan Develi ile kolaj sanatı üzerine sohbet ettik. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.